Herkese merhaba arkadaşlar, birlikteyim. Bugün size PUBG Mobile nasıl indirilir onu söyleyeceğim. Buraya Game Loop yazıyorsunuz. Sonra ilk çıkan Game Loop'a tıklıyorsunuz. Game Loop. Tıklıyorsunuz Game Loop'a. PUBG'ye basıyorsunuz. Buradan download diyorsunuz. Sonra burada inmiş olacak. Evet diyorsunuz. Başlat diyorsunuz. Zaten ben yapmıştım burada. Sonra next diyorsunuz. Bir daha next diyorsunuz. Sonra bakın Game Loop burada. Game Loop'a iki kere tıklıyorsunuz. Arkadaşlar buradan da yüklüyorsunuz, açıyorsunuz. Bu kadar basit. Haydi arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.